Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber Age of Civilization'da Türkiye'de Türkiye ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Balkanları almıştık. Şimdilik ee, Doğu cephesine kadar ilerledik. Birinci sırala, sıralamadayız. Dünya sıralamasında. Bakalım kimle savaştayız şu an. Ee, Çin'le ittifakız. Ama Çin'i ittifaktan kovacağım arkadaşlar. Çünkü bir eyaleti kalmış. Hemen kovalım arkadaşlar Çin'i ittifaktan. Kovduk arkadaşlar. Ee, Romanya ile bir savaşımız olacak büyük ihtimal. Şimdi İtalya'ya geçiş izni vermişiz. İtalya kiminle savaşta? Ukrayna savaşta. Tamamdır. Ee, Ankara'ya da yaptık. Aksaray'a da yeniliklerimizi yapalım. Binalarımızı inşa edelim. Teknoloji puanlarımız da yükseliyor arkadaşlar. İlla bir ülke bize savaş ilan edecektir. Şöyle hepsini tamamlayalım. Asmille, festival, her şeyi yapalım arkadaşlar. Yatırımlar, yatırımlar olsun, bilmem ne olsun. Seviye beş olmuştu zaten. Şimdi arkadaşlar bu bölümde hemen Romanya'ya saldırımızı açabiliriz. Ama İtalya ile Ukrayna savaşı bitsin. Çünkü Ukrayna bize saldırabilir. Bu arada teknoloji puanı geldi arkadaşlar. Ee, hepsini on bir yapıyorduk. Yönetime vereceğim. Avusturya kesin bize saldırabilir diye. Onunla ee, ondan dolayı asker çıkarmadım arkadaşlar oradan. Normalde asker şey yapabilirdim. İşte buraya asker yığalım, yığalım. Romanya'ya saldıracağız arkadaşlar. üç cepheden. Burası birinci cephe. Birinci cephedeki askerler de olsun. Şu Balkanlardan iyi asker toplayamıyoruz. İkinci cephe ve Doğu Anadolu, Kuzey Doğu Anadolu'dan da üçüncü cephemizi açtık arkadaşlar. Çok olacağını düşünmüyorum Gürcistan tarafında. Ama burada Yunan tarafında ve kendi topraklarında bayağı bir askerleri bulunmakta. Ekonomisine bakalım arkadaşlar. yüz yetmiş sekiz bin, bizim ekonomimiz beş yüz yirmi yedi bin. Rahat alırız. bir milyon nüfusu var, yine de güçlü bir rakip.
Yine de güçlü bir rakip arkadaşlar. Bayağı basmamız gerekiyor şöyle. Onu işgal edeceğiz. Şöyle savaşımızı ilan edelim arkadaşlar. Şöyle asker basımıza devam edelim. Şu doğu tarafından saldırımızı yapacağız arkadaşlar. O onu görmüyor. Sıkıntı oldu. Orada yanlışlık yaptık. Saldırımızın devamını getireceğiz tabii ki de arkadaşlar. Hareket puanımız sınırlı. Bitti. Şimdi iyi gidiyoruz. Şimdi büyük bir ordusu var orada, on bir binlik gördüm. Başkent almasına izin vermeyeceğim. Ondan dolayı şuraya saldıracak büyük ihtimal. O bölüme iyi askerler yaptım. Şimdi ee, çünkü buraya saldırıyorum arkadaşlar ilk. Çünkü burada bayağı ordusu var. Yunan tarafında falan çok ordusu olum, bulunmaz büyük ihtimalle. Buraya dört binlik bir ordu götürüyor. Şöyle beş bin altı binlik orduların hepsini buraya salalım. bin dokuz yüz ordu ellemeyeceğim. Gürcistan tarafında hiç askeri yok. Çünkü oradan saldırmadı. Daha aslında birinci tur saldırmayabilir, doğru. Şimdiki evet saldırdı, aldı iki bin beş yüz ordusu. Demek ki Yunan kıyılarında orduları bayağı büyük var. Tahmin ettiğim gibi Gürcistan şeyinde çıkmadı ordusu. Bunlar da bir şey yaramadı. Şimdi şuraya alalım. Şuraya liman kentini alalım. Limandan asker gönderemesin. Şöyle. Şöyle şuraya girsin. Bölelim on beş binlik orduyu. Bu orduyu oraya, bir orduyu oraya, bu orduyu oraya. Hepsi oraya bir dağılsın. Gürcistan zaten aldık. Ama yine de kıyıdan saldırabilir bize. Rodos kesiminden olsun, diğer kesimlerden olsun saldırabilir. Burada da asker basmam gerekiyor arkadaşlar benim. Çünkü askerim burada az. Şu bakalım. Hiçbirinde başarılı olamadı. İtalya'da almaya devam ediyor. Ukrayna'dan toprak. Her an bir ordusu çıkabilir. Şöyle bu Yunan kıyılarına girmeye devam edeceğim. Herhalde ordusu pek yok ama liman inşa edebilirim buraya. Selanik'e. Şimdi evet ordumuz toparlansın. Güzel saldırılar.
Yunan kıyılarına devam edelim. Liman, lim-, limanımız inşa edilmiş. Orduları dağıtmaya devam edelim. O, e, ekonomimiz yine elli bin lira kadar dayanacak. Daha iyi olacak arkadaşlar. Şu da oraya gitsin. Limanda bir tanesi kalsın. Limandan saldırı yapabilir. Tamam, askeri bitti diyebiliriz. Artık pek bir savunma yapamaz. Pek bir şey yapamaz. Son yeri de bir alalım. Şunu da Balkanlardaki orduyu da Makedonya tarafında orduyu da dağıttım. Bunu da, da buradaki Yunanistan tarafındaki orduyu da dağıttım. Gürcistan'daki orduyu da dağıttım. Artık başka bir saldırı yapamaz. Saldırsa saldırsa Rusya saldırır arkadaşlar bize. Evet. Kabul edelim arkadaşlar. Yoksa bize saldırabilir her an. Şimdi geri çevirelim. Bir şey bir şey diyor. Şimdi bitti arkadaşlar. Barış imzalamak zorunda. Evet. Hepsini alabiliyor muyuz? Bütün topraklarını. Evet, alabiliriz hepsini. Alalım o zaman. Barış müzakereleri diyelim. Alalım arkadaşlar. Hepsini aldık. Asmine, bunların asmineleri var. Asmine edeceğiz topraklarını. Gürcistan'daki ordu da bitmiş. Kazakistan topraklarını bayağı genişletmiş. Osmanlı'yı kuruyoruz arkadaşlar yavaşça. Bir Irak var orada. Hepsini yavaşça asimile ediyoruz. Avusturya'dan bir saldırı çıkabilir. Asimilemizi edelim. Hemen asimilelerimizi. Moldova civarları. Yeterli miktarda altınımız var zaten. İstanbul'da full her şeyi. Yatırımlarımızı yapacağız arkadaşlar. Yunanistan tarafına, Balkanların tarafına. Oradan daha da altın almak için. Yapalım isterseniz arkadaşlar. Bunlar önemli kent. Atina olsun. Mora olsun, Sparta olsun, Selanik olsun, Theodor olsun. Bunlar büyük kent. Büyük şehir. Tamam, bitti hepsi, burada bir şey kalmadı. Şurada yapalım.
Normalde bu kadar fazla altın istemiyordu ama biz geliştiğimiz için kale yapımına falan daha çok altın istiyor. Altının fiyatı arttı şu an. Evet, bir şey oldu orada. Ne oldu? Çat. Kabul ederiz zaten, Çat kendi yener. Çat adı üstünde. O zaman arkadaşlar biz hükümet biçimini değiştirip monarşiliğe geçelim. Monarşi niye alamıyoruz? Göç ve şehir devleti, göç ve monarşi olmamız lazım bizim. İzin vermiyor arkadaşlar. Şimdi ben de anlamadım herhalde. Ee, daha biraz daha çağ atlamamız gerek, anlamadım. Monarşiyi kabul etmiyor. Zaten demokrasiyiz biz. Bilemedim arkadaşlar. Irak'ta bir savaşa daha girebiliriz diğer bölümde. Şimdi topraklarımız böyle oldu arkadaşlar. Avusturya'da ama Almanya'nın içinden geçmiş. Daha da zorlanacağız. Hem kuzeyimizde, kuzeydoğumuzda Rusya, hem kuzeybatımızda Avusturya var. Güneyimizde Irak var. Güneydoğumuzda yine Irak var. Güneybatımızda İtalya var arkadaşlar. Ve kuzeyimizde Ukrayna var. Zorlanacağız. İttifaklar yapabiliriz arkadaşlar. Rusya ile olsun, Kazakistan olsun, Hindistan olsun. Gördüğünüz gibi Hindistan'la da bir sınırımız var. Hazar Denizi'nde. Georgian'la Irak izin verirse Hindistan'da da şey olur. Ben bayağı İran'la savaşmıştım arkadaşlar bu bölümlerde. Full İran'a saldırmasın diye kaleler falan yaptım arkadaşlar bu bölgelere. Ve çok eksik kalmış burada da gördüğünüz gibi. Bunları hemen yapalım. Buraları yapmayı unutmuşuz. Allah kaydı. Bunları yapmayı unutmuşuz hepsini. Normalde fulldü buralar. Teknoloji puanı gelince de daha da istedi. Altınımız azaldı. Buraya yeni toprak almışız buradan. yetmiş bin istiyor. Tamam, rahat yaptık. Yapacağız arkadaşlar buraları da. Gerçekten yapacağız. Musul, Kerkük, Misak-ı Milli yaptık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Kıbrıs'ta aldık bu arada, Güney Kıbrıs'ı. İnşaatlarımızı yapalım. Araştırma laboratuvarımızı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.